Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi çok güzel bir modelimiz var. Tasarım bana ait arkadaşlar modelimizin. Ben bu rengi kullandım. Sarı rengini kullanarak yaptım modelimizi. Modelimizi iki farklı şekliyle anlattık. Fıstık olanını bu kanalda yayınlayacağım. Fıstık yapamayan arkadaşlar için de diğer ikinci ek kanalımız arkadaşlar. Videonun altına mutlaka diğer videonun linkini bırakırım yorumlara. Unutmazsam hatırlatın, unutursam eğer hatırlatın. Diğer kanaldan yayınlayacağım. Fıstık oyası yapamayanlar için de alternatif videomuzu diğer kanaldan yayınlayacağım. Ama dediğim gibi unutursam yorumlarda hatırlatın. Ben yine linkini bırakırım. Diğer kanalımızın ismi de Oya ve Dantel Dünyası 2 diye geçiyor. Şimdi modelimize gelelim. Çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Ben çok beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bakın. Bu şekilde. Şimdi bu da fıstık yapamayan arkadaşlarımız için olacak. Bunun videosunu dediğim gibi diğer kanaldan yayınlayacağım. Ama benim favorim bu oldu. Çok tatlı oldu. Şimdi bunun yapım aşamasına geçelim. Fıstıksız olan da yapmak isterseniz eğer bu şekilde bunu da yorumlarda video linkini bırakırım veya diğer kanalımızı ziyaret edin. Haydi hep birlikte başlayalım. İlk önce iki motif arası vereceğimiz arayla başlayalım. 1, 2, 3 olmuş. 15 tane tığ battı boşluğu verdim ben iki motif arası. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandakine kapattım 4. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandakine kapattım 5. 3 adet zincir çektim. Yandakine kapattım 6. 3 adet zincir çektim. Yandakine kapattım 7. 3 adet zincir yandakine kapattım 8. 3 adet zincir yandakine kapattım 9. 3 adet zincir yandakine kapattım 10. 3 zincir çekiyorum. Hemen yandakine kapatıyorum 11. 3 adet zincir yandakine kapatıyorum 12.
13, 3 zincir yandakine kapattım. 14, 3 zincir yandakine kapattım. 15. Bu şekilde 15 tane tığ battı boşluğu verdim. Şimdi 2 zincir çekip dönüyorum 15 tane tığ battı boşluğu verdikten sonra. İlk yuvama girip ortasında kapatıp eksiltmiş oldum. 3 tane yuva yapacağız bundan sonra. 3 zincir çekip devamındakine girdim, kapattım. Bu 1. 3 zincir çekip devamındakine girip kapattım. Bu 2. 3 adet zincir çekip devamındakine girip kapattım. Bu da 3. Bakın 3 tane yaptık. Tekrar 2 zincir çekip buradan dönüyorum. İlk yuvaya girip ortasında kapatıp eksilttim. 3 zincir çektim, devamındakine kapattım. Bu 1. 3 zincir devamındakine kapattım. 2. Şimdi yuvamız 2 oldu. 2 zincirle dönüş yapıyorum. Girip ortasında kapatıp eksilttim. Şimdi arkadaşlar son yuvamız olacak. Bunu 7 veya 8 zincir çekelim arkadaşlar. Benim elim sıkı, 8 çektim. Hemen yandaki yuvaya girip kapattım bu şekilde. Son yuvamızı böyle bir büyük yuva oluşturduk. 3 zincir çekip düz yüzüne döndüm. Şimdi bu noktada yaprağımız için bir yuva oluşturacağız. Bu 3 zincirin 1, 2, 3 başına 4 kez aldım. 3 zincir çektikten sonra. Buradaki oluşturduğum o yuvaya giriyorum. Önce bir çektim, sonra 2 2 çekerek çıkış yapıyorum. İlmeklerimi ikişer ikişer kapatıp 2 2 2. Bu şekilde bir işlem olmuş oldu. Şimdi buraya yaprak yapacağım. 3 zincir, başına bir aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2 2 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 aldım, girdim. 2 2 2 ve 2 çektim. Başına 3 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bu şekildeyim. 5 adet zincir. Çıktığım bu boşluğa girip kapattım.
2, 3, sık iğne yaparak iniyorum arkadaşlar. 7 tane sık iğne yapacağım. 4, 5, 6, 7. 8. yuvada sabitliyorum. Bakın. Şimdi bu kalan çubuğumun kalan kısmına 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Şöyle geriye itekleyelim bunu. Yuvaya giriyorum. 3 tane sık iğnesi daha yapıyorum. 2, 3. 10 adet zincir çekiyorum. 10. Yuvaya girip kapattım. 3 tane sık iğnesi daha yapıyorum. 2, 3. Şu anki işlemimiz bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Başına yine 3, 4 kez aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çekerek geriye ilmekleri kapattım. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Bu oluşturduğum yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım ve girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım ve girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım ve girdim. 2 çektim. 2, 2, 2 çektim. Başına 3 kez aldım ve girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Son trabzan arası girip kapattım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. yuvada sabitledim. Şimdi bu kalan kısmına da 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Bakın. Şimdi buraya dibine girip sık iğnemle sabitledim. Şu anki işlemimiz budur arkadaşlar. 2 adet zincir çekiyorum. Buraya boşluğa, bir alttaki boşluğa girip kapattım. 2 adet zincir çekip bir alttaki boşluğa girip kapattım. 2 adet zincir çekip bir alttaki boşluğa girip kapattım. Aşağı inmiş olduk. Dibindeki tığ battıya sık iğne ile giriş yaptım. Bir zincir çekip yandaki tığ battıya giriş yapıyorum. Şimdi işlem bu. Vereceğiniz arayı veriyorsunuz bundan sonra arkadaşlar. Bakın. Bu işlemden sonra. Yani buradan sonra ben 15 kez tığ battı boşluğu veriyorum. 3 zincir yandakinde kapat 1. 3 adet zincir yandakinde kapat 2.
3 adet zincir yandakinde kapat. 3. 15 kez tığ battı boşluğu yaptıktan sonra bu işlemi yapıyorum. Siz de ilk aranız kaçsa o şekilde boşluğunuzu verdikten sonra bunu yapın. Evet arkadaşlar, aslında böyle tasarladım ben modeli ilk önce. Bunu fıstık yapamayanlar için. Fıstık yapamayan arkadaşlar bunu yapabilir. Bakın sonradan bu şekilde tasarımı çevirdim. Bu daha güzel oldu ama bunu yapamayan arkadaşlara bu alternatif olsun. Bunun videosunu da yükleyeceğim. Şimdi bunun üst kısmını anlatalım. Ben bunun videosunu da yükleyeceğim arkadaşlar. Şu çok güzel oldu. Bakın. Şimdi sarı renkle yapalım. Bunun videosunu çektim. Şimdi o çektiğim videonun yaprak kısmını şundan koyacağım. Yani bunu anlatırken yaptığım yaprak kısmını buna çektiğim videodan ekleyeceğim. Sonra üzerinde şimdi gösteriyorum. Her ikisini de yayınlayacağım. Düzeltebilirsem her ikisini bir video içerisinde, yoksa ayrı ayrı da yayınlarım. Şimdi düz yüzünden arkadaşlar bakın. Buradaki o 10 zincirli alanımıza girip ipimizi sabitliyoruz. 6 adet zincir çektim. Başına 2 aldım. Yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 zincir çektim. Başına 1 aldım. Bu aradan girdim. İlmek aldım. Tığımda tutuyorum. Başına aldım. Girdim, ilmek aldım. Başına aldım, girdim, ilmek aldım. 3. Başına aldım, girdim, ilmek aldım. 4. Başına aldım, girdim, ilmek aldım. 5, 6, 7, 8. Başına aldım, girdim, ilmek aldım. 9. Başına aldım. Bu yeşil yuvanın içerisine girdim, ilmek aldım. 10. 10. yeşil yuvadan aldım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden çektim ilmeğimi yukarı. Bakın çıktım. İpin ucunu aldım. Burada kapattım. Tekrar başına 2 aldım. Yeşil yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 zincir çektim. Başına aldım. Yuvaya girdim, ilmek aldım. Başına aldım, yuvaya girdim, ilmek aldım. Başına al, yuvaya gir, ilmek al. Tığında tut. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Başına aldım. Yeşil yuvadan ilmek aldım. 10. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden geçtim.
İlmeğimi yukarı çıkardım içinden. İpin ucunu alıp burada kapattım. Başına 2 alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 zincir çektim. 2 zincir çektim. Bakın bu çıktığım trabzanı yuva ediniyorum. 1, 2, başını al gir, ilmek al. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, başını aldım. Yeşil yuvadan ilmek aldım. 10. İpin ucunu alıp hepsini içinden çektim yukarı. Şu an hepsi ipimde. İpin ucunu alıp burada kapatıyorum. Başına 2 alıp tekrar yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 zincir çektim. Başını aldım, yuvaya girdim, ilmek aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.'yu yeşil yuvadan alıyorum. İpin ucunu alıp hepsini içinden çektim yukarı. Şu an hepsi ilmeğim yukarıda. İpin ucunu alıp kapattım. 4 oldu. Başına 2 alıp yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 zincir çekip yine buradan aynı işlemle ilmeklerimi toparlıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, başını aldım. Yeşil yuvadan ilmek alıyorum. 10. İpin ucunu alıp hepsinin içinden çektim yukarı. Bakın. İpin ucunu alıp kapattım. 2, 4, 5 tane olana kadar bu işlemi yaptık arkadaşlar. Şimdi 8 adet zincir. Çevirdim. Bu araya giriyorum. 8 adet zincirimi kapatıyorum. Tekrar 8 adet zincir bu araya girip kapattım. 8 adet zincir bu araya girip kapattım. 8 adet zincir diğer araya girip kapattım.
8 adet zincir. Bakın buradaki zincirin son, ilk yaparken zincir çekerek başlamıştık ya, orada kapatıyorum. Bir zincir çekip düz yüzüne dönüyorum. Şimdi bu ilk 8 adet zincirime girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. Bu şekilde 7 kez doldurdum ben. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Katını aldım, ipini düzeltmem gerek. Evet. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir çektim, diğer yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. 1. Yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. 3 4. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. 5 6 ve 7. Bir zincir çekip diğer yuvaya geçtim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. 1 2. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. 4 5 6 7. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. İşlem aynı. Bakın. Normal sık iğne de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu biraz daha böyle güzel duruyor. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Ama normal bir sık iğne de yaparsınız. Bu biraz daha zarif ve şık tuttuğu için ben bu şekilde yaptım. Burayı da doldurduk gördüğünüz gibi. Şimdi 4 adet zincir çekiyorum. Yeşil yuvama giriyorum. Sık iğnesiyle sabitleyip bir zincir çekip ipimi kesiyorum. İşlem bu kadar. Bakın çok güzel olmadı mı? Gerçekten çok tatlı oldu. Ben çok beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğendiniz. Alt kısmı tasarım, üst kısmı da böyle kullandığımız bir fıstık oyasıydı. Çok güzel oldu. Şunu da bu fıstık oyasını yapamayan arkadaşlar için yayınlayacağım. Bunu diğer kanalımızdan yayınlayabilirim. Diğer kanalımızın ismi Oya ve Dantel Dünyası 2. Oya ve Dantel Dünyası 2 olarak geçiyor arkadaşlar. Orada da yayınlayabilirim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.